Ah be, XP'yi alamadım bu arada az önceki elde. Alsaydım XP güzel olurdu.
Yok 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 yok. Yok. Yine ilk ben gideceğim herhalde büyük ihtimalle.
Keşke... Yok moruk, şey yap. Zaten yerini tespit ettikten sonra şey yapıyoruz. Kuruluyoruz oraya.
Abi şey parabolik mikrofon görevimiz var. Onu ben alayım direkt o itemi.
Tamam.
Haç'ı da ikinci turu alacağız. Önce defter, MF falan bunları kullandıktan sonra ikinci tur haç alırız.
Okey.
Tamam. Şimdi ben ne alayım? Siz hani oyunu bilmediğim için söylüyorum. Ben ne alabilirim şimdi?
Bak bir tane lamba kesin al. Işık yapıyor ya.
Tamam.
Ben bir de kamera aldım. Bak kamera bende. EMF5 bende. Şey bende. Lamba var. Sen de şey alabilirsin. Telsizi alabilirsin. Ayrıca termometreyi alabilirsin.
Şu telsizi alıyorum.
O.
Şunu değil mi?
Aha. Al onu, bir de şey al.
Tamam. Bir tane de aldım.
Ha. Okey.
Tamamdır, başlıyoruz. Hayatın yerini bulduğunuz gibi söyleyin.
Bu. Tamam.
Çok
Selam.
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of shit, god damn it!
Oo, 21. ayın kutlu olsun. Serdar konuş lan telsizde. Öyle cevap vermek.
basık mı tutayım şeye?
Hani böyle açık kalsın. Soru sor. Neredesin? Kimsin? Kaç yaşındasın?
Telsizden mi?
Tabii canım.
V'ye mi basıyorum?
Orada konuşan onunla.
Bodrum'da değil.
Neredesin?
Tamam, iskelet eli gördük. Ouija tatlısı bulsak güzel olur ya.
Hı.
Efoş gelecek mi kız sen? 3 sene oldu.
Neredesin? Kaç yaşındasın? Al.
31.
Ben de. <laughs> Neredesin? Allah Allah. Aha.
Anam avradı.
Asiktir.
Ne oldu? Neye çıktın?
Ses geldi oğlum. Ensemden geçti amına koyayım.
Nerede fırladı?
EMF 5'i göremedim bu arada. O 5 5 5 5 5. Gelin. EMF 5 var.
Nerede fırladı abi?
Hayatım 5 var. Çıkman lazım.
Abi nerede fırladı?
Ha, anlıyor musun sen Emir'i? Bak.
Sesi çok az geliyor. Ben pek duymuyorum.
Emir buraya gelsene.
Hayaleti buldum. Çık.
Tamam, burada EMF 5 gösterdi. Onu diyorum.
Tamam abi bir dakika. Hayaleti buldum. Bir dakika hangisiydi?
Kaç yaşındasın?
Serdar kapıyı kapatırsa görürsün kaç yaşında olduğunu.
Alo. Ama burada yok ki şeyi belli yok yani şeyi sola doğru gitti baya.
Ya şey sor. İçeri gir mesela. Emir nerede hayalet?
Abi bana cevap verdi. Parabolik mikrofona cevap verdi.
Neredeymiş?
Zayıf yönü. Şeyde ben aldım. Odaya bakarken, odaya doğru bakarken o şey var ya mutfak. Mutfak demişim. Neresiydi? O köşede bir oda var ya.
Evet.
Oda.
Şu taraftaki mi?
Girişin orada. Evet, girişin orada.
Aha burada. Ses geldi. Yan odada herhalde. Sol taraftaki yan odada galiba.
Evet.
Tamam, bunu yaptıysak.
Parabolik mikrofondan geliyor bu cevap.
Parabolik mikrofonu Banshee de var.
Oğlum
Başka bir şey de var mı diye bakıyorum.
diğer şeyleri çözmemiz lazım da şu projektörleri vesaire koymamız lazım. Şunu da alacağım. Serdar gel.
Ne alayım ben?
Mikrofona at. Parabolikten cevap verdi zaten. Mikrofondan sayılıyor mu parabolik?
Yok abi.
Ha tamam. Telsizlerle konuşuruz.
Haç aldım ben, haberiniz olsun. Serdar abi sen de açabilirsin kendine.
Makine alın bu arada. Biriniz fotoğraf çekmesi lazım.
Aldım abi, ben aldım.
Tamam. Üstüne atıyorum geli.
Buralarda bir yerlerde. Evet.
Ha.
Bence bu odada, şu sol odada gibi geldi bana.
Evet.
Ses oradan geliyor da.
Bir eşya düşmüşlüğü var mı yerde? Var. Kalsın abi o haç orada.
Bunu atmış.
Kalsın abi orada.
Tamam.
Oradan çıkarsa abi ilk tur çıkamayacak.
Aha.
Kapı açtı.
Radyo çalıyor.
Bu odada abi, bu odada.
Burada mı?
Evet, burada radyo çalıyor çünkü.
Evet abi. O haç orada.
Aa, yanıyor yanıyor.
Haç koruyacak çünkü bizi.
Elim yandı. Yandı, haç yandı.
Haçı yandı bunun. Emir. Haç yandı.
Haç yandı mı?
Yandı yandı.
Abi diğer haç sendeydi Serdar abi. Onu da oraya koyabilirsin. Benim koyduğum yere.
Tamam, o yandı işte. Benim haç yandı.
Tamam kalsın o zaman. Diğer haç da gene bizi koruyacak bir yerden.
Tamam. Kitabı yere koydunuz mu siz orada?
Ben defter koydum.
Koydun yani.
Evet.
Tamam, o zaman ben de bundan bir tane ben alayım. Şunu boş ver. Şunu al.
Bırakacağım. Telsiz aldım.
Ben
Haç hala yanıyor.
yeşil ışığı aldım.
Tamam. Neredesin? Kaç yaşındasın? Kimsin? Bize bir işaret ver.
Kaç?
Verdi amına.
Verdi abi, harbiden verdi.
Aa.
Aa, derin dondurucu yok.
İki kez.
15'e çıktı bu arada. Emir.
Dondurucu.
15'e çıktı ya ha? Termometre.
Sıcak mı soğuk mu?
Sıcak sıcak.
Ha, okey, o zaman o değildir abi.
Dondurucu yok. Aa, ultraviyole hayalet küresi var mı?
Kamera koyacağız, kamera.
Koymadık mı?
Daha kameramız yok.
Onun rafa nasıl koyuyoruz geri?
F'ye basıyorsun aldığın yere.
T mi?
Aha.
F tuşuyla koyuyorsun abi.
Ne oldu?
F tuşuyla koyuyorsun. Bir tane kamera koydum, bir tane daha koyacağım. Bir de oraya yeşil ışık koyacağım. Yeşil ışıkların bir tanesi nerede?
Bende.
Ver abi bunu. Tam olarak bunun bu kameranın bakış açısına koyacağım yeşil ışığı da.
Tamam. Gel beraber girelim de.
Bir tane kamera odanın içine koyacağım.
Dur. Bekle, beklesin lan, bekle bekle. Bize bir işaret ver.
Abi deme onu. Kaç kalacak?
Ananı avradını. Ağzıma sıçtın. Bu odanın içinde değil o. Kaçamadım bu arada.
Abi ya. Koridor var ya, bu koridor. Şuradaki koridor. Abi şu space kalsın şurada. Bir dakika. Heh, bu koridor. Bu koridorda çıktı. Bu böyle arkaya doğru uzayan bir koridor ya abi.
Bura neresi?
Arkaya doğru uzayan bir koridor var ya. Odanın girişini
Ben rahatım ya. Serdar'ı korkutayım birazcık. Bak şimdi.
ikimiz de girdiğimiz gibi. Şimdi ikinci şeyimiz yok değil mi? Sadece biz MF5 bulduk.
Evet.
Abi sen buraya doğru bak. Burada böyle beyaz bir nokta görebilirsin. Veya başka bir şey görebilirsin. Ben kendimi bir feda edeceğim gibi.
Şimdi önce neler lazım ona bakayım.
Görmüyor ki.
Ultraviyole istiyor. Hayalet yazısı istiyor. Dondurucu soğuk istiyor.
Ya ağzına tüküreyim ya. Kaçamadım da.
Burayı tutacağım bu arada. Evet abi. Emre abi beni korkutamazsın abi ondan. Sen attığını biliyorum.
Bir de ben hayaleti göremiyorum mu nerede olduğunu.
Işığı kapat abi. Tamamdır. Bir bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Kendiliğinden geziyor mu?
Şu anda etkileşim verir. Ha, etkileşim verdiğini abi şu da anlarsın. Evet, eğer bir şey yapıyorsa bu da mesela üçüncü seviye.
Ya bu odada o da. Beni direkt yakaladı ya. Kaçamadım.
Şey termometre falan atsalar bakacağım da. Yok ya bugün yapmayak.
Şey atmaya gidiyorum abi. Dondurucu soğuk. Koridora atıp geleceğim.
Yanına ışık da atsaydı bari. Hayalet yazısı da yok.
Gideceğim bir dakika. Diğerine Wraith.
Hadi.
Wraith ne diyor? Tamam. Jin, Shade, Oni. Jin, Shade, Oni. Kurumun odası daha hızlı gelir. Kurumların güç kaynağını kapatmak Jin yeteneğini engeller. Tamam. Shade'e bakayım. Bulmak daha çok zordur. Çok basit bir şekilde bulduk.
E
Yok. Shade değil.
Hmm.
Shade değil. Shade ne istiyorsun? Kesinlikle Shade olamaz.
Ben bu hayatları tanımadığım için şu an hiç bir fikrim yok ya.
Tamam. Hayalet yazısı olmaz abi. Hayalet yazısı çıkamaz. Şimdi
hmm.
Oni Goryo onlara bakayım. Oni Goryo. Oni insanları yakındayken çok daha aktiftir ve kendini gösterirken akıl sağlığını daha hızlı tüketir. Evet, akıl sağlığımız çok hızlı düştü. Oni avlığını avlarken daha az ortadan kaybolur. Acaba Emre abiye saldırırken ortadan hızlı mı gitti? Ama Emre abi direkt öldü. Hayır, görmemişler hayaleti bile. Neyse, hayaletler kanıt. Goryo Twins. Twins'i biliyorum. Goryo'ya bakayım. Nadiren öldükleri yerden uzakta görürler. Goryo genellikle kendini yalnızca yakınında insan yoksa kamerada gösterir. Kamerada gördün mü? Hayır, görmedik. Goryo da değil o zaman.
Tamam, bu değil. Twins ne? Twins'lerden herhangi biri kızabilir ve kurbanlarına bir saldırı başlatabilir. Twins genellikle aynı anda etkileşime girer. Twins değil. Obake ne?
Obake. Gene mi Obake? İmkanı yok ya.
Çevreyle etkileşime girdiğinde Obake.
Yok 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 Obake.
Bak şimdi.
Allah Allah.
Dur ben bir daha içeri bir bakacağım uzaktan. Çünkü %5'im. Şu anda bir dakika birazcık gergin bir hayalet, bir dakika dur.
Revenant. Revenant. İşte daha hızlı hareket eder.
Bu hayalet şurada kalsın kamera ya, buradan bakalım. Bu en son bu odada çünkü haç maç yandı.
Aynen, haç yandı o.
Buraya bir bakalım bakalım.
Spirit tütsü değil. Raid'ler evet, neredeyse hiç
Abi iki açımız da gitti. Koruma iki item de gitti ya.
yani
Ne yapabilirim diye düşünüyorum da.
Phantom.
Ghost Orb.
Ama Phantom da olabilir.
Phantom ne istiyor abi?
Phantom'a bakmak akıl sağlığınızı çok daha hızlı düşürür. Gerçi bakmadık ama
Biz ama hayaleti görmedik.
çekmek için akıl sağlığınızı düşürdü ya.
Bir de abi Phantom MF5'imiz var.
Yes, aynı anda ve büyük bir güç.
MF5 olduğu için Phantom olamaz.
Ben de düşünüyorum ne olabilir de yani.
Dur.
Aklıma bir şey gelmiyor şu anda. Ha, derin dondurucu. Direkt kilitleyecek Emir'i bak. Soğuk değil. Koridorda bu.
Abi.
Infoyu vereceğim ya. Emir.
Gel oğlum oturma odasına.
Gördüm abi. Fark et.
Odanın içinde değil.
Gördüm gördüm abi koridordan.
Benim öldüğüm koridorda.
Evet koridordan çıktı.
Oraya bir dot mot bir şey koyun.
Ne yapalım?
Abi koyamayız.
Abi koyamayız.
İmkanı yok koyamayız. Direkt girdim saldırı.
Bak derin dondurucu yok.
Hatta giremedim zaten.
Bir bakalım.
Serdar'ın girmesi lazım %20. Ama dur.
Serdar abi çok durma. Hayatta hiç durma yani direkt.
Bak ne yapacak biliyor musun? Girecek, yandaki kamerayı alıp lazer alması lazım hemen.
Abi yanda kamera var ya.
Abi yanıyor abi.
Yanda kamera vardı ya. Hatırlıyorsun ya baktığın yerden. O kamerayı alıp bu koridora doğru koyman lazım.
Kamera şurada mı? Şunun üstünde mi?
Aha.
Evet abi.
Yerim var mı? Var.
Hızlıca girip alıp çıkması lazım. Giriyor zaten.
Hızlı girip çıkman lazım abi. Öyle kalırsan gidersin abi.
Gitti.
Dur dur dur, ses geliyor.
Gittin abi. Gittin.
Yapma. Aç lan.
Geldi.
Tamam güzel. En azından ölmesi bir işe yaradı.
Bu sefer de şeyden geldi. Koridordan geldi, arka taraftan oturma odasından.
Evet fark ettim abi.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Twins ne? Ona bakacağım.
<laughs>
İyiyim lan, sen ne yapıyorsun?
Oğlum içeriye girdim, kamerayı alayım dedim.
Dondurucu soğuk abi. Ruh tersi dondurucu soğuk.
Bu neredeydi biliyor musun?
Geldi.
Buradan geldi kanki. Beni de böyle yakaladı direkt zaten.
Ben Twins yapın abi.
Ya
Götüreyim arabayı.
Twins yaptık.
çok o ne? O hangi şey?
Serdar'a da abi.
Twins yap, twins yap.
Serdar abi de söyleyeyim.
Twin set mi? Evet, şey demişti ama.
Twins. Yer değiştiriyor kanki bu.
Emir dedi twin set olabilir diye.
Yer değiştiriyor. Hadi hadi Emir, let's go. Ben gidiyorum lan.
<laughs>
Kötü yakalandık ya.
Ya abi hayalet dediğim gibi çok ilk başta haçları yaktı. İlk başta ilk yerde zannettik. Sonra koydu da öldün sen.
Wraith çıktı.
Bu raid neydi? Tuzdu. Tuzumuz yok.